Uzak Şehir yepyeni sezonuyla ekranlara geri dönüyor. Bu defa daha karanlık, daha sarsıcı ve sürprizlerle dolu bir hikaye bizleri bekliyor. Yeni sezonda en büyük kırılma noktalarından biri Ecmel cephesinde yaşanacak. Ecmel Bora'nın aslında onun öz oğlu olduğunu öğrenmesiyle birlikte yıkılacak. Bu sarsıcı gerçekle yüzleşmek, onun için sadece duygusal değil, psikolojik olarak da büyük bir çöküş olacak. Bu sezon Ecmel'in daha önce görmediğimiz yönleri ortaya çıkacak. Öte yandan Alya ve Cihan için ise kartlar yeniden dağıtılacak. Cihan'ın eski defterlerinden biri olan Meryem yeniden hayatına girecek. Cihan'ın yıllar önce kapanmış sandığı bir yara tekrar açılacak. Cihan Artol kalbinin kime ait olduğunu yeniden sorgulamak zorunda kalacak. Bir diğer yandan ise Mine acı bir kayıpla sarsılacak. Mine bebeğini kaybedecek ve ilerleyen zamanlarda bebeğin aslında Cihan'dan olmadığı ortaya çıkacak. Zerrin Kaya ve İpek üçlüsünde ise işler daha da karışacak. Kaya tam da İpek'le evleneceği sırada Zerrin'in bebeğinin kendisinden olduğunu öğrenecek. Şahin ve Nare için yeni bir sayfa açılıyor. Nare, Şahin'i terk ederek yurt dışına gider. Ancak gittiği yerde onun da hayatını değiştirecek bir gerçekle karşılaşır. Hamile olduğunu öğrenir. Bu beklenmedik gelişme, ikili için yeniden bir başlangıç olabilir mi? Ortaya çıkan bu gerçek, büyük bir yüzleşmeye kapı aralayacak. Sizler ikinci sezonda neler olacağını merak ediyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Hoşça kalın.